Sizlerle birlikte
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Eren Tekin. Bugün sizinle birlikte blokları birleştiriyoruz.
Evet. Senin de dediğine göre bak şu an karşı
Bana bir baksanız.
Ne oldu ki?
Ben 180 bin.
O ne? O Sercan bayağı gelişmiş.
2, 4, 5.
Arkadaşlar anladığımız şey şunu şunu alıp şununla birleştiriyoruz. Bununla da bunu alıp bununla birleştiriyoruz.
Vay canına, çok eğlenceli.
5 oldu yeni blok bakın. Çok.
5, 5, 10 eder arkadaşlar. Hem burada size matematik öğretiyoruz lan.
Aynen matematiğimiz çok iyi oluyor. 2 ile 2'yi topladık mı 5 olurmuş.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle biz özürlü değiliz.
2 ile 2'yi topladık mı 5 oluyor.
Ya adamlar beyniyle yapmışlar yani. Çok zekiler.
Aynen. Yani o kadar
Adam dalga geçeceğine kendi notuna bak.
Benimki 65.
<laughs>
yani amcan çok fazlaymış.
Aynen aynen.
Bırak oğlum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ciddi diyeceğim, ben bugün dinden 39 aldım.
Şaka yapıyor. <laughs>
Harbi hoca bir okudum, mat kaldım anasını.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Oğlum harbi ben de anlamadım ki. Herkes bana şaşırdı.
39 mu? Din kolay aslında.
Ya. Bok kolay.
Dalga geçiyor.
Kim?
Adın dalga mı geçiyor? Fena değil aslında diyorum.
Ahmet Eren dalga geçmeye seni dalgalayayım bak.
Oo!
Havalar biraz soğuk, ben dalgalara giremem.
Oh my god.
Seni denize sokarsam dalgayı görürsün ama.
Benim dalgam yok ki.
Doğru senin daha ya senin beyinde engelleme vardı değil mi?
Oha lan şu an çok
Senin beynin de sıfır.
Bak böyle ya laf yetiştirsen ders laf yetiştireceğine kadar derslerine çalışsan notun 100'dü.
Sen sanki 100 aldın.
100 aldım lan matematikten, çoğu matematik işleminden 100 aldım.
Yalancı.
Hakikaten bu şahittim.
ve aldı.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Oğlum her şey çok mantıksız geliyor. Birbirimizden kavga ediyoruz. Biz burada video çekmemiz lazım lan.
Değil mi?
Çok mu?
Hep Ebu yüzünden.
<laughs> Ya.
Evet.
Arkadaşlar diyorum <laughs> çok güzel bir video oluyor.
Sen tabii bir şey yapmadığın için.
Evet.
Sen öyle oturup boş boş izledin. Aynı öküz gibi.
Oh. Oo, bu ağır oldu.
Ben hem ağır söylerim hem de düzgün söylerim.
Abi sen çok fazla kaşınmaya başladın. Benim ilkokuldan çok arkadaşım var. Duyuyorsun beni herhalde.
Ne yapayım?
Şu an hatta hepsi 3'e gidiyor.
He, 3'e gidiyorsa ne yapayım? Ben de 4'e gidiyorum.
Anana sorabilirsin. Yani toplam 30 kişi falan var. Hepsini sana saldırsam.
Yalancıya bak ya.
Saldırtayım mı?
Ebu.
Ama o kadar da abartı. O kadar laf söyledi diye. Değil mi Sercan?
Ulan
Beyler yalnız siz hep bir videoda böyle tartışıyor musunuz?
Yo. Hepsi yüzünden.
Beyler bir saniye kapı çaldı. Ama Ebu tartışmayın. Bakıyorum.
başlatan o, ben bir şey yapmıyordum. Ben susuyordum.
Sercan tabii hepsi bu yüzünden deyince benim de bir kaşındım.
Beyler geldim. Ama kanka video çekme ya. Aa, işte video çek de şey tartışma. Bak ne güzel burada tatlı tatlı videomuzu çekiyoruz, eğleniyoruz.
Arkadaşlar bir sürü video çekmeye çalıştık. Hepsi olmadı. Değil mi?
Ne oldu?
Ne?
Oğlum biz hep şey çekemiyoruz ki. Hep sıkıntı o çıktı. Biliyorsunuz.
Yeni blok alacağım ya. Altı kanka bu arada siz gelişti.
Minecraft bloğu mu? Ne alaka lan bu?
Ha, Minecraft bloğu var.
Bir şey diyeyim, ne alaka?
Çok alaka.
Ben şu an direkt Minecraft bloğundan başlıyorum.
Ben de.
Oğlum ben daha ilk başladım. Ne yapabilirim?
Olabilirsin.
Ama ya kanka bu Ebu'ki çok aşınmadı mı?
Oğlum kim kaşınıyor şu an belli.
Ya anne sus.
Ben kaşınmıyorum ki.
Anne. Anne. Beyler. Öf, ben sıkıldım, kapatıyorum şimdi.
Bebe.
Ebo. Beyler görüşürüz. Hadi bay bay, canım sıkıldı.
Bebe.
Daha sonra video çeker miyiz yayın falan?
Çekeriz çekeriz. Hadi bebe.
Tamam hadi bay bay. Bye bye bye.
Yeniden başlatacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bye. Bye.
Ben Arıların Kralı ve bugün sizle birlikte blok birleştirme oynuyoruz. Ben birazcık geliştim. Bakın yani bakabiliriz.
Minecraft bloğuna geçti.
Çöp. Aynen Minecraft blok. Yani az bir şey. Yani çok fazla değil.
Yeni blok.
Kanka sen kaçtasın bu arada en güzel bloğun?
Ne?
En güzel bloğun kaç?
Şu anda 112. 26'ları birleştirdiğim. Yanlışı birleştirdiğim.
Benim de şu an başım 112.
Evet. Yeni bloğa geçiyorum.
Hop. Bir şey diyeceğim, benim bloğum nerede?
Ne bileyim lan ben.
Buradaymış ya. Küçücük blok.
Küçük Minecraft bloğu ya.
Doğru. 181'den başlıyorum artık.
Aa ben 181'e geçtim.
Korun 181 yok.
Yeni blok.
81'de.
Hop hop. Ve şununla da şunu birleştirirsek.
Canı sıkılanlar. Arkadaşlar bu seriyi beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Daha fazla istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve bye bye.